Evet. Evet. Ekranda gözüküyor muyum Tuncay? Evet, biz bugün Bursa'ya geldik. Saatlerimiz şu an ee, saat kaç şu an?
Bir. Saat bir şu an.
Saat beş şu anda. Sabah dokuzda çıktık. Ama acele etmeden yavaş yavaş geldik. Şu anda bugünün ilk çayını içiyorum. Hmm. Pardon, bu benim birinci çayım değil, bu ikinci çayım. Çünkü kahvaltı yapmıştık Manisa'da.
Ayrancıda da çay içtim.
Evet. <laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Bu üçüncü çayım. <laughs> Tamam. Birazdan Kozan'ın içini gezeceğiz. Burası avlusu. Birazdan da içini gezeriz. Kahveleri bu arada fiyatları göstereyim.